Beyler bakın, bu videonun tek ciddi kısmı ilk en baş kısmı. Shader güncellemesiyle gelen performans düşüşünün düzeltme kodunu veriyorum burada. Bunu başlatma seçeneklerine yazıyorsunuz. Shader güncellemesinden sonra FPS'iniz düşmüştü ya. Bunu yazdığınızda o güncellemeden etkilenmeyeceksiniz. Eğer bu durumdan etkilenmediyseniz bu kodu başlatma kısmına yazmanıza gerek yok. Bundan sonrası tamamen kurgudur. Sadece güldürü amaçlı videonun devamı. Sıkıntıdan. Bu video sıkıntıdan. Hiçbir gerçek kurum kişilerle alakası yok bu videonun. Arkadaşlar CSGO'ya öyle bir güncelleme geldi ki bundan sonra herkes zıplaya zıplaya birbirini Deagle'la vuracak. Deagle'ı böyle elinize aldınız. Karşı takıma ya başka silah çekmenize gerek yok. Deagle'ı alan kazanıyor direkt. Dün gece bu güncelleme geldi. Oyuna bir girdik. Ya elimde Deagle var. Güncellemenin notlarını okumadım. Koyuyorum videoyu buraya. Konuşmaya gerek yok. Şurada. Şurada video var şu an. Videoyu izlemişlerdir şimdi. Ya ben bile Deagle'la bunları yapıyorsam kim kime ne yapmaz. Ondan sonra zıplayarak vurabiliyorsunuz. Bak anomalinin videosunu koyuyorum şimdi buraya.
Why? It's so overpowered! What? No way.
Deagle'la böyle herkese tek atabiliyorsunuz artık. Tek nine, Eco elde Tec 9 alıp koşa koşa insanları öldürebilirsiniz. Ardından paranız mı yok? Alın Bizon. Pata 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 böyle Armor Penetration'ı öyle bir arttırmışlar ki herkesi patlatıyorsunuz. SG Pro'ları vardı eskiden. Onlar artık SG'yi kullanamayacak. M4 A1S olmuş 2900 dolar. Artık CSGO'yu herkes oynayabilir yani. Valorant Drop'u kovaladığımız bugünlerde ilginç bir güncelleme geldi CSGO'da ve güncelleme gününü bile beklemediler. Yani açıkçası şimdi ben biraz etkilenmedim diyemem. Yani Deagle'la sonuçta öyle vuruşlar yaptığınız zaman insan ulan ben ne oyuncuyum be diyor.
Yani Deagle'la adam vurmanın sonuçta farklı bir hissi var yani. Bizim mesela yayında Ömercan var bilirsiniz. İlk roundda armor almaz Deagle alır. Şimdi mesela bu çocuğa Deagle'ı bıraktıramazsın bir daha. Belki de artık armor yerine Deagle almak mantıklı olabilir. Zıplayarak bile vurabiliyorsunuz ya. Videoyu izletiyorum size şu an şurada.
Why? It's so overpowered!
Onun dışında yani yok Anubis'i rekabetçiye falan aldılar. Onlar benim işim değil. Yani o güncelleme notlarında maplerde yapılan değişiklikler beni ilgilendirmiyor. Ben sadece Dust 2 oynarım. Dust 2 yiğidin harman olduğu yerdir neticede. Ya yarın öbür gün bir Dust 2'ye muhtar seçilmesi gerekirse o da ben olurum büyük ihtimalle. Son Dust 2 bükücü. Vallahi arkadaşlar güncelleme güncelleme bana drop düşse şu an Valorant oynarım. Yani Deagle'ı düşürdüler çoluğun çocuğun eline. Ne olacak bilmiyorum. Ama bir mutlu ediyor. CSGO şaşırtmaya devam ediyor arkadaşlar. Böyle <laughs> sokağa çıkma yasağı da geldi. Zor şartlar altında size video çekiyorum. Anlamı ben video çekemiyorum, konuşamıyorum şu an ya.